Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarının damak çatlatan ara sıcağı peynirli patlıcan, diğer adıyla rum böreği tarifim var. Balık menülerine yakıştığı kadar günlerde arkadaşlarınıza sunabileceğiniz muhteşem bir lezzet. Şimdi lezzetli, bir o kadar da pratik olan yemeğimizin tarifine geçelim. 1 adet bostan patlıcan, 1 adet yumurta, 100 gram kaşar peyniri, 100 gram beyaz peynir, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, tuz, yarım demet dereotu kullanacağız. Ben bu tarifte bostan patlıcan kullandım. Sizde yoksa kemer patlıcan da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle patlıcanlarımızı alacalı şekilde soymaya başlıyoruz. Eğer kemer patlıcan kullanacaksanız veref şeklinde kesebilirsiniz. Görüntü açısından daha güzel olacaktır. Patlıcanların neden alacalı soyulduğu konusu çoğu kişi tarafından aslında merak edilen bir konudur. Patlıcan pişirirken dağılmaması için alacalı soyulur. Bunu da buradan bilgi vermiş olalım. Şimdi 2 santim olacak şekilde halka halka patlıcanımızı dilimliyoruz. Şimdi patlıcanların acısının çıkması, kararması ve kızartırken yağ çekmemesi için bir miktar suyun içine bütün patlıcanları alıyoruz. Daha sonra tuzunu ilave ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra yaklaşık 15-20 dakika tuzlu suda bekletiyoruz. Şimdi iç harcımızı yapmaya başlayalım. Bütün malzemelerimizi sırasıyla yavaş yavaş ekliyoruz. Siz peyniri kendi damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra köfte kıvamına gelene kadar yoğuracağız.
Eğer iç harcınız cıvık olduysa bir miktar daha nişasta ekleyip biraz daha katı bir kıvam elde edebilirsiniz. Çünkü iç harcımızın çok cıvık olmaması gerekiyor. Patlıcanların üzerinde kalabilmesi için buna mutlaka dikkat edelim. Şimdi bütün malzemeler birbiriyle özleşene kadar iyice yoğuralım. Şimdi suda beklettiğimiz patlıcanları sudan alıyoruz. Gördüğünüz gibi suyun renginden de belli oluyor. Acı suyu çıkmış şu an. Bunu mutlaka yapalım, unutmayalım. Önemli bir detay. Şimdi sudan aldığımız patlıcanları kağıt havlu yardımıyla kuruluyoruz. Kızartırken herhangi bir kaza yaşamamak adına bu konuya mutlaka dikkat edelim. Daha önce şahit olduğum bir konu. Kızartırken mutfak kazalarına yaşamamak adına bütün patlıcanlarımızı iyice kurulayalım. Kurulama işlemimiz bitti. Şimdi patlıcanların üzerine hazırladığımız harçtan bir miktar alıp koyuyoruz. Koyduğumuz harcın patlıcan kalınlığı kadar olmasına görsellik açısından özellikle dikkat edelim. Bu şekilde tüm patlıcanlarımızı üzerine harcımızı ilave edelim. Patlıcanlarımız hazır. Kızartma işlemine geçebiliriz. Tavamıza bol sıvı yağ döküyoruz ve kızgın yağda kızartmaya başlıyoruz. Buna mutlaka dikkat edelim. Yağımızın çok kızgın olması gerekiyor. Kızartırken de ilk önce patlıcanlı tarafını alt tarafa gelecek şekilde kızartmaya başlıyoruz.
Daha sonra diğer tarafını çevireceğiz ama öncelikle bu tarafını kızartmaya dikkat edelim. Onun sebebi de peynirlerin ilk etapta koyarsak erime ihtimali olabilir. Kontrol ediyoruz. Zaten kısa sürede kızaracaktır. Başından mutlaka bekleyelim, ayrılmayalım. Bir tarafı kızardı. Şimdi diğer taraflarını çeviriyoruz. Peynirli tarafı daha çabuk kızaracaktır. Ona dikkat edelim. Şimdi iki tarafı da kızardı. Patlıcanlarımızı kağıt havlunun üzerine alalım. Patlıcanın görüntüsünü görüyorsunuz. Çok fazla kızarmasına gerek yok. Bütün patlıcanlarımızı almaya devam ediyoruz. Yemeğimiz hazır. Bugün de sizlerle beraber peynirli patlıcan yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.